Bir insan sınırlarını ne kadar zorlayabilir? Hiçbir şey yemeden ve içmeden kaç gün hayatta kalabilirsin? Susuzluk en tehlikeli olanı. Su olmadan böbrekler iflas eder. Vücut kendini zehirlemeye başlar. Toksinleri dışarı atamaz hale gelir ve kendi atıklarıyla zehirlenmeye başlar. Hücreler kurur, kan yoğunlaşır ve hayati organlar sırayla çalışmayı durdurur. Yemeksiz, bazıları 40 güne kadar dayanabiliyor. Yemeksiz geçen her gün beden enerjisini bulmak için kendini parçalamaya başlar. Önce yağlar, sonra kas dokusu kullanılır. Kalp dahil olmak üzere tüm kaslar zayıflar. Bu yavaş bir çöküşün başlangıcıdır. İrlanda'da açlık grevine giren bir mahkum sadece suyla 74 gün yaşadı. Peki sen ne kadar dayanabilirdin? İrade mi önemli yoksa beden mi? Cevabını yoruma yaz.